Burada arkadaşımız çay yapıyor. Çok güzel. Şimdi buradan biraz yolumuzu açacağız. Burada bir kar kütlesi var. Kameramancıya gidiyor ama kusura bakmasın. Şöyle biraz daha yolumuzu açalım. Neyse şöyle biraz şurada biraz burayı güzel. Biraz da bunu yiyin bakın. Kare yemek için canı çeken insanlardan neyse. Güzel. Şimdi demin çıkardığımız taşları, mesela şu parçayı görüyorsunuz. Hali şu anda şudur, tamam. Şunu şu anda yıkayacağım. Herkesin gözü önünde yıkayacağım. Bu taşın meraklısı var. Yani arkadaşlar belki çoğu insan görür. Benim sayfamda görür. Ona garip gelebilir ama bu şeyin hastası var. Yani bu taşların bir nevi hastası var. Görme hastası. Şöyle bir yıkıyorum şu anda. Şöyle bir yıkayayım. Sadece az bir şey yıkayacağım. Tamamen yıkama yok. Az bir şey yıkayacağım ki göstermek için. Onun ötesi zaten evde makineyle yıkayacağım onu. Şöyle harika bir parça görüyorsunuz. Simsiyah, içinde bir tane kristalı var. Bir tane de şurada var. Bir tane şurada var. 4 kristal. 4 tane harika kristal var. Bir tane parça daha deneyelim. Şunu şöyle güzellikle bırakalım. Şunu biraz şunu yapalım. Epidot çok kırılgandır. Böyle yaptığın zaman otomatikman kırılır. Yıkayabilmemiz için ancak şunu yapabiliriz. Üstüne basılı tutup hiç kaydırmamak.